Oto kaporta ölçüm cihazı. Çift sensörlü Thickness Meter piyasadaki bütün araçları ölçebilir. LCD ekranlı, kolay kalibrasyonlu, kalem pille çalışan, 0 ila 1250 mikron ölçüm kapasiteli, hem demir hem alüminyum ölçen, taşıma kılıfı ve çantası olan Thickness Meter, Dogacelektronik güvencesiyle 2 yıl garantili. Paketin içinde verilen demir ve alüminyum örneklerine temas ettirmeniz kalibrasyon için yeterli olacaktır. Aracınızın kaportasına temas ettirdiğiniz Thickness Meter size anında ölçüm değerini verecektir. Araç alırken en güvenilir ve en ucuz ekspertiz yöntemi. Kredi kartına 6 ay taksit imkanı. Thickness Meter ölçüm cihazı ISO 2178 ve ISO 2360 standartları uygunluğundadır. Piyasada değeri 1500 TL olan Thickness Meter, Dogacelektronik güvencesiyle sadece 499 TL. Dogacelektronik www.dogacelektronik.com. Dogacelektronik 0322 453 95 89 0541 604 80 70. Dogacelektronik.